Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere bu çok güzel ve çok şık bir iğne oyası modelim var. Bunun yapılışını anlatacağım. Umarım ki beğenirsiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız böyle videolarımın devamlı gelmesi için beni kanalıma abone olarak takip edebilirsiniz ve beğendiğiniz videolara like atarsanız çok sevinirim. Şimdi hemen başlayalım yapılışına. Evet, öncelikle çiçeğimizi yapacağımız gövdeden başlayalım. Buraya ben 6 tane zürafa çektim. Bir tane zürafayı boş bırakıp hemen yanındakine batıyorum. Böyle birazcık büyük bir zürafamız oldu ve baştaki noktaya tekrar geri batıyorum. Böyle. Buraya hemen küçük bir tane zürafa yaptım. Ve aynı yuvaya battım. Bir tane kirpik yaptım. Ve onun tepesine iğnemi ipimin üzerine aldım ve tepesine çıktım. Ve tekrar aşağı inerek sinek kanadımızı oluşturduk. Buraya 5 tane sinek kanadı yapacağım. Kirpiğimi yaptım. Tepesine çıktım ve aynı yuvaya battım. 2 oldu. Hızlı çektik biraz. Evet, kirpiğimi yaptım. Tepesine çıktım ve aynı yuvaya battım. 3, dördüncü, aynı yuvaya battım ve son sinek kanadımızı yapıyorum. Tepesine çıktım ve aynı yanına yine küçük bir tane zürafa yaptım. Ve yanındaki zürafaya battım. Buraya yine 6 tane zürafa yapıyoruz. 3, 4, 5, 6. Bir tane daha yapıyorum. 7 ve bunun tepesine tekrar geri çıkıyorum. Ve yanındakine tekrar aşağı iniyorum. Çimeni bu şekilde bir tane zürafa yapıyoruz. Onun tepesine geri çıkıyoruz. Yanındaki zürafaya ipim az kaldığı için birazcık sorun yaşatıyor. Evet. Bir tane daha göstereyim. Tepesine çıktım. Ve yanındakine battım. Ben iki çiçeğin arasına 10 tane yaptım ama siz istediğiniz genişlikte yapabilirsiniz. Daha yakın yapabilirsiniz isterseniz. O sizin zevkinize kalmış. Evet, renkli ipimi elime aldım. Oyamın ters tarafını çeviriyorum. 1, 2, 3. zürafaya batıyorum. Evet. Buradan sinek kanadımın tepesine, diğerine böyle zürafalar yapıyoruz. Bir tane daha. Üçüncü. Şimdi düz tarafını çevirdim. Bir tane küçük zürafa yaptım. Bu yuvamıza 5 tane kirpik yapacağız. 1, 2, Ben iğne ile düzeltiyorum boyutları birbirine daha uygun olsun diye. Siz nasıl alışkınsanız. 4, 5. Şimdi bunları iğneme alıyorum. 5'ini de iğnemin üzerine ipimi attım ve alttan ipimi aldım, düğümümü yaptım. Aynı yapmış olduğum yuvaya girdim. Buraya yine 3 tane kirpik yapacağım. 2, bir tane daha.
3 ve dibine batıyorum. Yandaki yuvaya giriyorum. Yine küçük bir zürafa. Yine buraya 5 tane kirpik yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi bunları hepsini iğnem alıyorum. 5'ini de iğnemin üzerine ipimi attım. Düğümümü oluşturdum. Aynı yuvaya giriyorum. Buraya 3 tane kirpik yapıyoruz. 2, 3 ve dibine battım. Evet, çiçeğimizin iki tane yaprağını oluşturduk. Şimdi ben diğer yapraklarını da yapayım. Çiçeğimin yapraklarını tamamladım. En son bitişte buraya aşağı batıyorum yine. Burada ipimi kesiyorum. Evet, çiçeğimiz böyle. Şimdi şurada küçük bir yine 3 tane kirpiğimiz var. Onları yapayım hemen. Burada ortada bir tane yeşilini yaparken boş bir zürafamız vardı. Oraya battım. Şöyle. Kirpik yapıyorum. 3 tane. 1, 2 ve sonuncu.
3. İplerimi kesiyorum. Evet, modelimiz bu kadar. Umarım ki anlatabilmişimdir. Gerçekten çok güzel ve çok gösterişli bir model. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.